Dersimiz matematik. Ah, tahtaya yazayım bari. Evet, bana da yazdım. Şimdi siz de bunları defterinizde yapacaksınız. O kadar yani. Ya da yapmayacaksınız. Biri tahtada yapacak. Ama hocam biz bunları daha bilmiyoruz ki. Binleri bilmiyoruz ki hocam. Biz sadece 400'leri biliyoruz. Çocuk, ben senin öğretmeninim ve öğretmenine saygısızlık yapamazsın. Her neyse. Şimdi birini seçeceğim ve o yapacak. Tahta kalemini alsın. Neyse seçiyorum. <laughs> Her neyse. Kimi seçsem bir dakika karar vereceğim. Heh. Buldum işte. Şu kanguru mu gelsin? Ay yok yok, kanguru gelmesin. Şu en arkadaki kedi gelsin. Erkek kedi. Oğlak. Gel bakalım oğlak. Geldim. Şimdi şu çarpma işlemini yap bakalım. Ama hocam ben bunları bilmiyorum ki. Üf, biliyorsun ama yalan söylüyorsundur belki. Yalan söylemiyorum hocam. Vişne öğretmen bize bunu öğretmemişti. Gerçek yani yalan söylemiyorum hocam. Çocuk. Her neyse. İlk önce ben size göstereceğim. Geç yerine. Pekala. Evet, çarpma işlemini ben yapıyorum çocuklar. Dikkatli izleyin. Herkes anladı mı bunu? Çarpma işlemini. Anlayanlar parmak kaldırsın.
Oh, bu çocuklar beni deli edecek. Ay arkadaşım az önce yaptım ya, izlemediniz mi? Siz de bir şey öğrenemiyorsunuz. Zil çaldı, teneffüse çıkabilirsiniz. Ay ne tarafa gidiyorum ben? Gel. Geliyorum kanka. Hı? Ne oluyor be? Neden mi? Çünkü konuşalım demin. Konuşalım diye durdurmuştum da o yüzden. Muydu yani? Söyleseydin olmaz mıydı? Söyleyip ağzın mı yok kızım ya? Söyleseydin. <laughs> Ay, her neyse oyalanmayalım. Yoksa teneffüs bitebilir. Doğru. Her neyse. Ne için konuşmak istedin? Yani ne konuşacağız demek istedim de. Aynen ben ne konuşacağız? <laughs> Tamam söylüyorum. Bir dakika düşüneyim dedim. Evladım niye düşünüyorsun? Evet. Kafa kafaya verin ama kızlar. Kafa kafa mı? Ne alaka? Hiç kimse yok ki sınıfta. <laughs> Karamel sen de yakına gel. Geldim. Çocuklar tatili iptal ediyorum. Yaşasın. Sonunda dans edebileceğim. Aklı başın dansta ya. <laughs> Düştüm. Aklı başın dansmış koalacık. Doğru. Ne diyecektin? Tatil iptal ediyorum. Çünkü bu öğretmende sanki bir terslik var gibi. Nasıl anlatsam size kızlar? Şöyle. Tatil yerine öğretmeni düzelteceğiz. Düzeltmek yerine ne?
<laughs> Şaka yapıyorum şaka, ne düzeltmesi kızlar ya. Biz bunu nasıl yapacağız hatta? Düzeltemeyiz ki çocuklar be. Ah senin şu saçma şakaların. Ve ben. <sighs> İşte tam da bunu söyleyecektim. Her neyse. Şimdi gidebilir miyiz? Tabii ki gidebilirsiniz ama ilk önce biraz söyleyeceğim. Tatil bugün cuma ya. Evet cuma. Ve tatili iptal etmiyorum. Olamaz. Hadi ben gidiyorum, bay bay. Ben de gidiyorum, bay bay. Ne dedim ben şimdi? Merhaba. O neydi be? Her neyse. Gideyim mi gitmeyeyim mi? Kararım ne? Kararım. Oyalanmayı bırak. Neyse canım, teneffüse gidiyorum. Uhuhu. Benim sıram burası. <laughs> Yavaş olsan az bir. Oh, kendi kendime düşüyorum, ne diyorum. Her neyse, nerede kalmıştık? Şu anda matematik dersimiz ve matematik dersimiz bitti. Benim uykum geldi. Her neyse. Yaşlıların uyuması gerekiyor ya. Yaşlı mı? Yaşlı diyorum ya. Evet öyle ya. Ben birazcık uyuyacağım, yastık getireceğim. Siz de istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Yeter ki gürültü yapmayın. Ne kadar da tuhaf öğretmen ya. Allah Allah. Ben rüyamı görüyorum yoksa öğretmen kendisi mi böyle? Tövbe tövbe ya. Yastık yerine yorgan aldım. Yorganla yumuşak olur hatta.
Masanın üstünde uyuyacağım. Siz de istediğiniz her şeyi yapın ama gürültü yapmayın. Ben uyuyorum. Anam ben iyice çıldırdım ya. Neyse istediğimiz her şeyi yapacağız. Ama gürültü yapmayacakmışız. O zaman ne yapacağız? <laughs> Hocaya bir şey söyleyeyim. Hocam. Ne var çocuğum? Hocam peki ayağa kalkabilir miyiz? Kalkın kalkın, yeter ki ses yapmayın. Tamam hocam. Kanka. Kanka. He kanka. Gelsene. Singil. Kanka. Tamam geliyorum. Ne oldu kanka? Hadi kanka konuşalım. Tamam. Efe keşke telefonum olsaydı. Telefonum olsaydı da ne güzel eğlenirdim. Ama telefonum yok. Şimdi sıkılacağım. Oh. Kanka kapı çalıyor. Ben gidip açayım. Tamam kanka. Bu sırada yerinde durmuyor. Hakikaten durmuyor. Geldim geldim. Ay bağırıyorum. İyi ki hoca uyanmıyor. Merhaba, sıra getirdim de okulumuza yeni bir öğrenci katıldı. Öğretmen nerede? Uyuyor. Neyse neyse. Hadi ben bunu yerleştireyim, ondan sonra gideyim. Süslücüğüm, sen de buraya oturabilir misin? Ay ne kadar da naziksiniz. Yaşasın, ön sıradayım. Her neyse, yeni öğrenci birazdan gelmiş olacak. Hoşçakalın, ben gidiyorum. Hoşçakalın, iyi dersler. Ay, ders yapıyor musunuz siz hatta? Neyse hadi bay bay. Bay bay. İnsan dediğin kapıyı kapatır ama bu kapatmıyor. Her neyse.
Gel. Merhaba. Ben yeni öğrenciyim. Adım Güneş. Ve arkadaş edinmeye bayılırım. Her neyse ben geçeyim. Merhaba Güneş. Okulumuza hoş geldin. Teşekkür ederim. Merhaba. Ne istiyorsun? Ay seninle karışmasın iyi olur çünkü... Ne? Yüzüm mü kötü? Yok yok yok, kötü değil, kötü değil. Ha, sen en iyisi sırana geç. Hadi şuraya geç. Teşekkür ederim. Ay, ne kadar da güzel. Kızdan gıcık oldum ya. Sanki o benden daha güzel gibi ve o benim kopyam gibi sanki. Öf, gıcık oldum ona ya. Neyse canım, onu boş ver. Ben daha güzelim ondan. <laughs> Vay vay, adam göbeği yok. Kanka bu neydi ya? Gülmekten öldüm kanka ya. Sorma kanka. Ben de onu izlediğimde gülmekten öldüm. <laughs> Kanka onu bir daha anlatsana, çok güzel. Ay gülmekten yaşlarım döküldü. <laughs> Ay, ay ne? Oy, başka bir şey var mı komik? Var. Acaba o Güneş'le arkadaş olsam mı? Ne kadar da güzel bir kız ve çok tatlı. En iyisi onun yanına gideyim. Merhaba.
Merhaba. Arkadaş olalım mı? Olur. Benim adım Kahve. Ve senin adın da Güneş olmalı. Az önce söylemiştin değil mi? Evet, az önce söylemiştim. Bu arada çok tatlısın. Teşekkür ederim. Şu köpek olan var ya, o neden böyle kötü davrandı? Aslında o kötü biri de o yüzden öyle davrandı. Hiç arkadaşı yok aslında ama ay yazık ona ya. Hiç arkadaşı yok. Keşke ben onun arkadaşı olabilseydim. Uf, onun arkadaşı olmak istemezsin. O çok kötü biri. Ve zaten o arkadaşlarla ilgilenmiyor. Telefonla ilgileniyor. Orada arkadaşları var ve mesajlaşıyor. Ama telefonu olmalıydı. Telefonu nerede? Aslında onun telefonu öğretmen almıştı. Pekala. Arkadaş olabiliriz. Ay çok tatlısın ya. Sarılmak istiyorum. Ay tamam tamam. Dikkat et de kanatlarım ezilmesin. Kanatlarım çok hafiftir. Vay be, kanatlarım mı var? Gösterir misin? Vay, kanatların o kadar güzelmiş ki hayran kaldım. Tam 6 tane ayağım var. <laughs> Vay be, o kadar çok beğendim ki seni. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Ne diyorsun? Ay pardon, saçma saçma kafiyeler uyduruyorum da bazenleri. Tamam. Merhaba çocuklar, yine merhaba. <laughs> Çocuklar, size bir şey söylemeye geldim. Öğretmeniniz Bayan Vişne geri döndü ve artık onunla ders yapacaksınız. Ben gidiyorum. Bayan Vişne birazdan burada olur. Yahu, Bayan Vişne geri dönüyor. O öğretmenden kurtulduk, aman ne güzel.
Hepinize selam çocuklar. Ben size ne yaptınız bakalım? Anlaşılan buraya yeni öğrenci gelmiş. Merhaba yeni öğrenci. Yanıma gelir misin lütfen? Merhaba öğretmenim. Merhaba tatlım. Ben Bayan diyorum ya. Ben Bayan Vişne. Senin adın ne bakalım? Ben de Güneş. Sınıfımıza hoş geldin tatlım. Çok tatlıymışsın. Çok sağ olun. Herkes bana çok tatlı diyorlar. Hadi, hadi bakalım tatlım. Artık yerine oturabilirsin. Tamam öğretmenim. Çocuklar ben siz ne yaptınız böyle? Gel bakalım kahve. Evet tatlım. Neler oldu? Ne yaptınız ben siz? Öğretmenim, yeni öğretmen nerede, ne desem sanki birazcık yaşlı gibi görünüyordu. Tatlım, o yaşlı bir öğretmendi. Eskiden çok yaşlıydı. Çocuklarla çok güzel ilgileniyordu. Ama artık yaşlandığı için öyle oldu. Evet, neler yaptınız? <laughs> Bunu ders bitince anlatabilir miyim? Olur tatlım. Geçebilirsin o zaman. Tamam, her neyse gidiyorum ben. Evet çocuklar, bakalım tahtaya bir... Bu ne acaba? Çocuklar bu ne ya? Biz bu konuyu işlemedik ki. 2013 çarpı 23 1004 1000 1000 1004 okuyamıyorum. Okuyamıyorum bile ya. Hocam siz sayıları mı unuttunuz? Ay pardon. Evladım <clears throat> o sayıyı nasıl okunduğunu unuttum da. <laughs> Ama normalde öyle sayıları biliyorum. Ve öğretmeniniz onu söylemediniz mi biz bunu bilmiyoruz diye. Hocam söylemiştik ama bize Bir şey olmaz dedi ve tahtada kendisi yaptı. Aa, her neyse. Bundan sonra hiçbir yere gitmiyorum çocuklar. Ben size çok kötü bir şeyler oluyormuş. Bundan sonra hiçbir yere gitmiyorum çocuklar. Beni eminim özlemişsiniz. Evet öğretmenim, sizi çok özledik. <laughs> Ben de sizi özledim. Ama annem hasta olmuştu, ne yapayım. Her neyse, dersimizi işleyelim. Ama ilk önce şu tahtayı silelim.